Yeni cari nasıl oluşturulur? Cari, cariyelere tıklıyorum. Bu ekranda daha önce açmış olduğum cariler bulunuyor. Sağ üstteki cari yeni ekle butonuna basıyorum. Öncelikle bir kod oluşturmam gerekiyor. Kendi takip ettiğim bir kod sıralaması varsa o şekilde ilerleyebilirim veya kendim bir iki üç şeklinde bir kod oluşturabilirim. Cari adını giriyorum. Daha sonrasında buradan kilitli veya değil seçtiğimde, eğer kilitliyi seçersem cari bilgilerini kaydettikten sonra daha sonrasında değişim yapmak için kilitlemiş olurum. Açık hesap, kapalı hesap değiştirebilirim burada. Eğer açık hesap seçersem müşterime ödemesini yapmadan satış yapabilirim demektir. Hizmet verebilirim demektir. Buradan vergi dairesini ve vergi numarasını giriyorum veya T C kimlik numarasını. Bu kısma ise adres bilgilerini giriyorum. Buradan ise adrese bir plasiyer tanımlayabilirim. En alt kısımda da telefon ve e, e-posta bilgileri var. Bu alanları doldurmak ve adres bilgilerini doldurmak zorunlu değil. Kaydet dediğim zaman carim oluştu.